Evet, şimdi Kanal İstanbul diyeceğiz. Kanal İstanbul'da geçtiğimiz haftalarda ne tartışılıyordu? Cumhurbaşkanı'nın sözleri çokça tartışılmıştı. Ne demişti? İşte muhalefet liderleri o işi yapacak olan müteahhitlere seslenmişlerdi. Biz iktidara geldiğimizde bu işi sizden alacağız demişlerdi. Bu işe devam etmeyeceğiz, paranızı da ödemeyeceğiz demişlerdi. Cumhurbaşkanı ne dedi? Söke söke alırlar parayı dedi. Uluslararası tahkimi işaret etti Sayın Cumhurbaşkanı. Şimdi o öyle deyince ne olur ne biter diye herkes merak ediyordu. Tartışma devam ediyordu. Bu sefer Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu konuştu. Dedi ki Kenya örneğini verdi ve onu emsal göstererek uluslararası tahkime yanıt verdi.
Uluslararası hukuku da bilen biri olarak söylüyorum ve o müteahhitleri de uyarıyorum. Geldiğimiz gün bu işlemlerdeki bütün hukuksuzlukları ortaya koyar, ekolojik yapıya verilen zararları ortaya koyar, ertesi gün bütün o ihaleleri iptal ederiz.
Kılıçdaroğlu ve Akşener'den sonra Gelecek Partisi lideri Davutoğlu da Kanal İstanbul projesinde yer alan müteahhitlere seslenerek hukuksuz projenin paralarını ödemeyeceğiz derken Cumhurbaşkanı'nın söke söke alırlar sözlerine karşı Kenya örneğini verdi.
Söke söke sizden bu paraları uluslararası tahkim yoluyla da alırlar.
Yakın zamanda Kenya benzer bir proje için tahkime gitti ve uluslararası tahkim Kenya'yı haklı gördü o projenin hukuki ve ekolojik hataları yüzünden. Şimdi Kenya bunu yaparsa bilin ki biz daha fazlasını yaparız. Kimse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni uluslararası mahkemelerin mahkumu ilan edemez.
Müteahhitlere sesleniyorum. Bu işe giren müteahhit kendisini unutsun. Hiç lamıcımı yok bu işin.
Muhalefet Kanal İstanbul projesine hem maliyeti yüksek hem de ekolojik dengeye büyük zarar verecek diyerek karşı çıkarken müteahhit firmalara iktidar değiştiğinde paranızı alamazsınız diyor. Cumhurbaşkanı çok tartışılan o cümleleri kurmuştu. Uluslararası tahkimde söke söke alırlar demişti.
Bizden kapik işlemez. Bizzat sen ödeyeceksin. Hiç kusura bakma, senden alacak.
Bu ne terbiyesizliktir ya. Devletlerde devamlılık esastır.
One minute diye dünyaya meydan okuyan Recep Tayyip Erdoğan'dan uluslararası mahkemeler üzerinden Türkiye'yi, Türk halkını ve gelecekteki iktidarları tehdit eden yabancıların sözcüsü bir siyasetçiye dönüşmüş.
Ahmet Davutoğlu Cumhurbaşkanı'na bu ağır suçlamayı yöneltti. Kanal İstanbul projesiyle ilgili uluslararası mahkemeler Türkiye'yi mahkum edemez dedi.
Ülkenin her yerindeki çiftçiler feryat edecek. Birçok proje kaynak bekleyecek. Siz Kanal İstanbul gibi hesapsız, kitapsız bir proje kaynak sağlayacaksınız. Hiçbir uluslararası mahkeme de buna engel olamaz.